Son sözü kurmaya geldik. Bir garip kuş olduk. Ankara'nın sokaklarında topraklarımız için, zeytinlerimiz için, evlatlarımızın geleceği için açlık grevine gireriz. Ölürüz de bu yoldan dönmeyiz dedik bir ay önce. Bir aydır ne de gördü Bu saatten sonra bunlar elimizden gittikten sonra biz zaten acımızdan öleceğiz. Üretecek toprağımız da gidecek. Üretecek zeytinimiz de gidecek elimizden. Siz bize diyorsunuz ki siz yaşamayın. Siz yerin dibine girin. Siz ölün çiftçiler. Biz de diyoruz ki bu torba yasa inadına geçerse andımız olsun bu yoldan dönersek açlık grevine giriyoruz andımız olsun tüm Türk Türkiye'nin özellikle bu yasayı inatla geçirmek isteyen vekillere son sözümüzdü. Hepinizin vicdanında sadece zeytin, ağaç, köyler, orman ki ha bir eksik ha bir fazla kazamız mübarek olsun